Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkiye'nin ilk istihbarat gemisi TCG Ufuk'un A-591 bu ay içerisinde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilmesi planlanıyor. 10. Deniz Sistemleri Seminerinde yapılan açıklamaya göre test ve eğitim gemisi A-591 Ufuk'un Kasım ayı içerisinde teslim edilmesi planlanıyor. Daha önceden A-591 Ufuk İstihbarat Gemisi'nin 31 Temmuz 2020'de Türk Deniz Kuvvetleri'ne teslim edileceği ifade edilmişti. Son olarak Cumhurbaşkanı tarafından yapılan açıklamada deniz kabul test vurgusu yapılması Ufuk'un Türk Deniz Kuvvetleri'ne teslim tarihinin ertelendiği şeklinde yorumlanmıştı. Türk İstihbarat Gemisi Ufuk, Türk Deniz Kuvvetleri'nin SIGINT platformuna yönelik ihtiyaçlarını karşılamak için Milgem Projesi Ada sınıfı korvet platformu üzerinden tasarlanan test ve eğitim gemisi, Ufuk A-591 9 Şubat 2019 tarihinde denize indirilmişti. STM tarafından tasarlanan geminin üretimi için 2017 yılında İstanbul Tersanesi, İstanbul Shipyard ile sözleşme imzalandı. 15 Mayıs 2017 tarihinde STM ile İşbir arasında test ve eğitim gemisinde TVEC kullanılacak olan 4750 kVA gücündeki öneratörlerin sözleşmesi imzalandı. Geminin görev sistemleri Aselsan tarafından tedarik edilmektedir. İstanbul Denizcilik Tersanesi tarafından 30 blok halinde imal edilen geminin üst bina ve direkleri dahil kızak üzerinde birleştirilmesi 24 Temmuz 2018'de tamamlandı. Gemi için yaklaşık 920 ton sac, 12,5 ton alüminyum, 6340 metre boru işlendi ve bir araya getirildi. İlk kaynağı 2 Mayıs 2017'de yapılan ve resmi olarak A-591 borda numarası ve Ufuk adı verilen test gemisinin 31 Temmuz 2020'de teslimi planlanıyor. A-591 Ufuk Korveti, Milli İstihbarat Sistemi'nin kapasitesinin artmasında önemli bir çarpan olacak. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.